Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ön camlarımıza hem yağmur kaydırıcı özelliği olacak hem de sanki film çekilmiş gibi parlak bir görünüm elde edeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Ee, daha önce de başka videolarımda da görmüşsünüzdür. Ee, torpido parlatıcıyı alıyoruz. Bunu bir sünger alıyoruz elimize. Cama direkt sürüyoruz bunu. Herhangi bir zarar olmuyor. Daha önce de denedim ben bunu. Bu şekilde camın bütün her yerine kaplayacak şekilde sürüyoruz. Diğer bölüme de sürelim. Kaportaya bulaşsa da bir sıkıntı yok. Yani zarar olmadığı için rahatlıkla sürebilirsiniz. Hatta plastik aksamlara da sürebilirsiniz. Zaten plastik aksamları parlatmak için kullanılıyor normalde bu. Bu şekil bütün camın her yerine sürdükten sonra biraz bekliyoruz. Ondan sonra bir yarım saat sonra veya artık zamanınız kısıtlıysa daha erken de silebilirsiniz. Kuru bir cam beziyle, mikrofiber bezle ip bırakmayan, toz bırakmayan siliyoruz. Şimdi yan cama da sürelim. Şimdi sürdükten sonra e, bezimizle parlatacağız. Şimdi camımızı siliyoruz. Şimdi yan camları sildik. Ön cama geçiyoruz.
Üzerindeki yağ tabakası bitene kadar siliyoruz. Parlatıyoruz. Şimdi üzerindeki fazlalığı aldık. Şimdi diğer tarafı da silelim. Ondan sonra tekrar bir tamamen ince bir üzerinden daha detaylı geçeceğim. Şimdi diğer bezle sildik. Biraz üzeri yağlı bir tabaka oluştuğu için şimdi mikrofiber bezimizi aldım. Son bitiriyoruz. Hani eğer ki iyi silmezsek bu sefer yağlı bir bölüm tabaka oluşacağı için toz tutar. Kötü bir görüntü ortaya çıkar. Şimdi diğer tarafımızı da silelim. Diğer yan camlarımızı da silelim. Aynı şekilde. Şimdi sileceğimizi indirelim. Arkadaşlar şimdi cam parlatma işimiz de bitti. Arabada film yok zaten. Parlaklığını, ne kadar parladığını görebilirsiniz camın. Karşı binalar görünüyor. Şöyle uzaktan da çekeyim. Yandan çektiğinizde kapıyı açayım. Şöyle diyelim. Camdan çekiyorum. Sanki cam yokmuş gibi bir görüntü oluşuyor. Şöyle görün. Yani camlı ve camsız. Yani görüntü olarak hoş bir görüntü oluyor. Dediğim gibi yan binalar görünüyor. Parlak bir görüntü elde ediyoruz. Eğer ki e, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz destek için kanalıma abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.